Tayfun Akkaya, Ankara'nın karanlık sokaklarının hakimi. Çetelerin bölgelerine gözlerini bile kırpmadan giren bir kabadayı. Onun adı korkuyla fısıldanır, saygıyla anılırdı. Kabadayıların kabadayısı, kimse onun sözüne karşı gelmezdi. O, Ankara'nın gölgesinde yürüyen bir efsaneydi. Tayfun Akkaya hakkında bilinmeyenler, 1979 yılında Ankara'nın Altındağ Yenidoğan mahallesinde doğdu. Beş erkek çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Tayfun oldukça sakin bir çocukluk geçirdi ve çevresinde okul hayatında son derece sakin bir kişilik olarak tanındı. Ankara Altındağ'daki Milli Müdafaa İlkokulu'nu tamamladıktan sonra gençlik çağlarının verdiği ateşle liseyi okumadan bırakarak hayatını illegal yollara adama kararı aldı. Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Büyük kardeşi Aslan Akkaya ve babası Ramazan Akkaya'nın Altındağ Yenidoğan bölgesindeki gücü, Tayfun'a mevcut fiziksel gücünün ötesinde mental güç ve özgüven de sağlıyordu. Tayfun'un hikayesi herkesten farklı ve cesaret edemeyeceği şeylerle doluydu. Babası Ramazan Akkaya zamanının en bilinen kabadayılarından biriydi ve namı sadece Yenidoğan'la sınırlı kalmamış, Ankara'nın diğer ilçelerine kadar duyulmuştu. Genç Tayfun, babasından daha fazlasını isteyen bir karaktere sahipti. Kabadayı olabilmenin ana kriterlerini kendisinde sonradan keşfetti. Ergenlik dönemine kadar sakin bir yapıya sahip olsa da ilk suçu işlemesi çok da uzak değildi. Akkaya, çevre bölgeleri olmak üzere Altındağ bölgesinde kendi yaş grubu ve kendisinden büyükler dahil birçok grubun dikkatini çekmeye başladı. Bileğinin gücü birçok arkadaş ortamında mevzu bahis olmaya başladı. Çocukluğundaki sakin yapısını bir kenara bırakıp adeta bir fırtına gibi Altındağ bölgesinde ilerlemeye başladı. Henüz 18 yaşındayken adam yaralama ve tehdit suçlarından hüküm giydi. Cezaevinde babasıyla bir yıl kadar aynı hücrede kaldı. Tahliye olduktan sonra Tayfun kendi hikayesini yazmaya başladı. Cezaevi öncesi ve sonrası olarak iki farklı karakter gibi görünen Tayfun suç makinesine dönüştü. Adam yaralama, tehdit, alıkoyma gibi pek çok suça karıştı. 20'li yaşlarının başında Deli Brent olarak da bilinen Sedat Karadavut, Davut Kağıt ve Altan Balıkçı ile ortak işler yapmaya başladı. Bu ekip gazinolar, kumarhaneler ve birçok illegal işte adını duyurdu. Tayfun sadece fiziksel gücüne değil, duruşuna ve karakterine de güvenen son derece kuvvetli biriydi. Yenidoğan'da onun bileğini bükebilecek, karşısına çıkabilecek bir delikanlı yoktu. Adı sadece Yenidoğan'la sınırlı kalmadı, Ankara'nın farklı ilçelerinde de tanınan birisi haline geldi. Bu tanınırlık 2002 yılından itibaren Ejder Kaplan ile ortak iş yapma fırsatı verdi. Ancak onların ilişkisi sadece iş üzerine değil, adeta kardeş gibi bir bağ kurdu.
Tayfun Akkaya, Altındağ'ın kabadayısı olarak hafızalarda yer etti. 2002 yılında Tayfun Akkaya, babası Ramazan Akkaya'yı kaybeder. Bu acı kayıp Tayfun'u daha gaddar bir adam haline getirir. Değişim sadece halka karşı değil, aynı zamanda iş yaptığı illegal piyasada da katılaşmasına yol açar. Tayfun, çevresinde tanınan ve sevilen bir kişidir ancak karanlık dünyasındaki bağlantılarını bu çevreye taşımamıştır. 2000'lerin sonları Tayfun Akkaya için zorlu ve çekişmeli geçer. Dönemin kabadayılarından Sançez ve diğer önemli kişiler hapiste bulunmaktadır. Yeni neslin hızlı gençleri piyasada öne çıkar ancak bölgenin en büyüğü ve en saygı gören ismi hala Tayfun Akkaya'dır. Cıbır Ferhat, Renault döneminin tehlikeli çetesinin lideridir ve Tayfun'la birçok konuda destek olurlar. Cıbır Ferhat, Atıf Bey bölgesine hakimken, Kenan Akkaya, Yenidoğan, Sakarya, Ulus ve çevre bölgelerin hakimiyetini ele almıştır. 2002-2006 yılları arasında Tayfun, Ankara'daki ünlü spor kulüplerinden birinin başkanına gözdağı verebilecek bir güç haline gelir. Babasının vefatından sonra Yenidoğan serüveni sona erer ve Tayfun, Gülveren 60'lar Evler Mahallesi'ne taşınır. Orada bileğine güvenen Tayfun, bölgenin kabadayılarına meydan okur ve hiçbiri onunla başa çıkamaz. Gülveren 60'lar Evler Mahallesi'nde korkulan ve karşısına çıkılamayan bir adam olarak Tayfun Akkaya hakimiyeti sağlar. Bölgede ona rakip olarak görünen birkaç genç vardır ancak onların haklarını yemek haksızlık olur. En önemli rakiplerinden biri olan Bülent Sönmez hayatını kaybedince Tayfun Akkaya bölgenin tek hakimi olarak kalır. Tayfun o dönemlerde birden fazla bölgeye hakimdir. Dışkapı, Yenidoğan, Sakarya gibi son derece önemli bölgelerde hakimiyetini kurar. Bu büyük piyasada Tayfun Akkaya'nın başarısının arkasında Kara Davut, Davut Kağıt, Deli Bülent, Bülent Sönmez ve Sedat Yavuz gibi isimler vardır. Bu üç kişi Tayfun'a adeta kanat gerer ve tam anlamıyla yoldaş olur. Bölgede yüksek sesle bile konuşmak riskliyken Tayfun Akkaya haracını alırken kimse sesini çıkaramaz. İllegal yollardan elde edilen paralar çevre halkının yaralarına bir nevi ilaç olur. Halk Tayfun'u Karaoğlan olarak sevmektedir. Çünkü gayrimeşru bir hayat yaşamasına rağmen kötü bir insan olmamaya özen gösteren Akkaya ne doğduğu mahallede ne de yeni girdiği ortamlarda eksik düşmez. Bu sert yılların devamında dönemin firari 17-18 yaş grubundan bir genç inanılmaz bir hata yaparak Tayfun Akkaya ile karşı karşıya gelir. Çatışma sonucunda genç yaralanır. Ancak yaşça küçük olması ve aynı mahallede yaşaması nedeniyle Tayfun gençin canını bağışlar. Kolundan yaralanan genç, Tayfun'un bu cömert davranışı karşısında ilerleyen dönemde ihtiyaçlarının farkına varır ve Tayfun ile ilişkilerini düzelterek ona kardeşlik yapar. Tayfun Akkaya, o dönemlerde Yenidoğan ve Gülveren bölgelerinde kulüp olarak adlandırılan kumarhaneleri haraca bağlar ve bu geliri gariban kesime dağıtır. Bir bakıma o bölgenin Robin Hood'u kendisi olur. 2004 ve 2006 yıllarında bölgenin tek kralı haline gelir ve herkes tarafından tanınır. Tayfun Akkaya büyümek istemekte ve her zaman daha fazlasını hedeflemektedir. Sadece kendi bölgeleriyle sınırlı kalmaz, asıl hedefi olan Ulus İtfaiye Meydanı ve çevresiyle Gençlik Parkı'na hakim olmak ister. Eski dostu Ejder Kaplan ile bu dönemde işbirliği yaparlar.
Ancak Ejder Kaplan hayatını kaybeder. İlk olarak Tayfun Akkaya ve çözümlerine gözler çevrilir. Ancak bir süre firari olarak sahnede boy göstermeye devam ederler. Ejder Kaplan'ın öldürülmesi ve sonrasında yaklaşık 700 polisin katıldığı Ankara'daki en büyük operasyonlardan birinde cinayet, silah ticareti, tarihi eser kaçakçılığı, yasadışı otopark işletmesi, zorla alıkoyma ve tehdit suçlarından yargılanan Tayfun Akkaya, örgütün elebaşı olarak hüküm giyer ve 2006 yılında ağır hapis cezasına çarptırılır. Dönemin Emniyet Müdürlüğü, operasyonun Ankara için önemini vurgular ve Akkaya'nın liderliğinde oluşturulan organize grubun emniyet mensuplarına bile zorluk çıkardığını ifade eder. Aradan geçen yıllarda Tayfun Akkaya birçok cezaevi ziyareti yapar. Kısa süre önce yazdığı bir mektupta "Güneşli günler yakın" der. Tayfun Akkaya, Ankara'nın gayrimeşru dünyasında önemli bir figürdü. İşte onun hikayesindeki bazı dönüm noktaları. Cezaevi dönemi. Henüz 18 yaşındayken adam yaralama ve tehdit suçlarından hüküm giydi. Cezaevinde babasıyla bir yıl kadar aynı hücrede kaldı. 1999 yılında tahliye olduktan sonra Tayfun kendi hikayesini yazmaya başladı. Suç makinesine dönüşüm. Tayfun, cezaevi öncesi ve sonrası olarak iki farklı karakter gibi görünüyordu. 2000'lerin başında Sedat Karadavut, Davut Kağıt ve Altan Balıkçı gibi isimlerle ortak işler yapmaya başladı. Gazinolar, kumarhaneler ve birçok illegal işte adını duyurdu. Fiziksel gücü ve duruşu. Tayfun, sadece fiziksel gücüne değil, duruşuna ve karakterine de güvenen son derece kuvvetli biriydi. Adı sadece Yenidoğan'la sınırlı kalmadı, Ankara'nın farklı ilçelerinde de tanınan birisi haline geldi. Ejder Kaplan ile iş ortaklığı. 2002 yılından itibaren Ejder Kaplan ile ortak iş yapma fırsatı verdi. Onların ilişkisi sadece iş üzerine değil, adeta kardeş gibi bir bağ kurdu. Tayfun Akkaya, Altındağ'ın kabadayısı olarak hafızalarda yer etti.